Evet arkadaşlar, böyle bir elektroliz yapıyoruz. Bu yaptığımız elektroliz kral suyunda çinko ile indirdiğimiz çinkoyu geri kurtarmak için yapıyoruz. Çin, çin, çünkü çünkü çinko tozu pahalı olduğu için bizim bir, bu çinkoyu geri kurtarmamız lazım. Artı kutba grafit bağladık. Eksi kutbada böyle çelik paslanmaz çelik bir e, plaka bağladık. Zaten şu dipte gördüğünüz çinko tozları üzerine toplandıkça sıyırıyoruz. Kullandığımız adaptör de bu. Ee, beş volt sıfır nokta yedi amper. Ne kadar düşük volt olursa iki volt üç volt o kadar daha iyi çalışıyor elektroliz. Amper yüksek olması daha iyi olur. Zaten hemen toplandı görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen toplanma yapıyor. Çünkü çinko e, yoğun bir şekilde var suyun içinde. Böyle yaparak çinkomuzu geri kurtaracağız. Evet arkadaşlar, elektrolizi sabah bırak sabah başlattım. Akşam iş dönüşü geldim. Sonucu görelim bakalım. Ee, burada amaç çinkomuzu geri kurtarmak. Çok güzel bir şekilde kaplamış çinkolar görüyorsunuz. Ve elektroliz halen devam ediyor. Biz bu çinkoları sıyıracağız. Toz olarak tekrardan geri kullanacağız. İşlem bitsin. Şu an elektroliz çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elektrolizimiz çalışıyor. Şöyle yapalım. Işık verelim. Ee, bunun dibinde bakalım grafiti yemiş mi? Biraz grafiti yemiş. Normaldir yemesi. Dibinde de bir çökelti var. Ee, şeye de güzel kaplamış. Ee, ne onun ismi? Plakamıza da çinko kaplamış. Şu şekil kaplama yapmış. Yani çinkolarımızı geri kurtardık. Çünkü çinko tozu pahalı. Şöyle yapalım. Evet. Çinko tozu pahalı olduğu için çinkomuzu bu şekilde geri kurtaracağız.